Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. İsveç Başbakanı Andersson, Adalet ve İçişleri Bakanı Johansson hakkında verilen gensoru mecliste kabul edilirse istifa edeceğini açıkladı. Terör örgütü Y P G, P K K destekçisi milletvekili de hükümete desteği keseriz şantajında bulundu. İsveç'te suç örgütü çetelerinin son yıllarda artan silahlı çatışmalarının önlenememesi nedeniyle mecliste bulunan sağ partiler, Adalet ve İçişleri Bakanı Bakanı Johansson hakkında gensoru önergesi verdi. Önergeye sinirlenen Başbakan Andersson, mecliste düzenlediği basın toplantısında, Johansson hakkında verilen gensorunun kabul edilmesi durumunda istifa edeceğini söyledi. Gensorunun arkasında olanları not ettiğini aktaran Andersson, hükümetim ve ben, tamamen toplumsal sorunlara odaklanıyoruz. İsveç'in artan suçlarla ilgili büyük bir sorunu var. Ortaya çıkan paralel yapılar ve şiddetin İsveç'in bir parçası haline geldiğinin farkındayım. Böyle bir ortamda bir bakanı güvensizliğe itmek sorumsuzluktur, ifadesini kullandı. İsveç'te parlamento seçimlerine üç ay kaldığına işaret eden Andersson, çevrelerinde savaş bulunurken ülkeyi siyasi bir istikrarsızlığa itmenin sorumsuzluk olduğunu belirtti. Aşırı sağcı İsveç Demokratlar Partisi'nin sunduğu gensoru önerisine ana muhalefet Muhafazakar Parti, Hristiyan Demokratlar Parti ve Liberal Parti destek veriyor. on iki Haziran'da mecliste ele alınması beklenen gensoru önerisini hazırlayan S D Milletvekili Henrik Vinge, Adalet ve İçişleri Bakanı Johansson'un suçla mücadelede yasaları sertleştirmediğini ve ülkenin çetelere teslim edildiğini savundu. Muhafazakar Parti Milletvekili Tobias Billström ise Johansson'un yalancı ve beceriksiz olduğunu öne sürerek önergeyi destekleyeceğini bildirdi. Terör örgütü Y P G, P K K destekçisi, bağımsız milletvekili Amine Kakabaveh de devlet televizyonu C V T'ye verdiği beyanatta, hükümete şantaj yaparak Türkiye ile NATO konusunda anlaşmamalarını istedi. Kendisiyle Y P G, P K K'ya destek verilmesi yönünde yapılan anlaşmaya hükümetin sadık kalmasını isteyen Kakabaveh, aksi takdirde iktidara desteğini keseceğini öne sürdü. Öte yandan polisin yayımlandığı istatistiklere göre, son beş yılda suç örgütlerinin neden olduğu çatışmalar sonucunda ülkede her yıl ortalama kırk beş kişi ölürken bu yılın ilk beş ayında silahlı saldırı sonucu katledilenlerin sayısı da otuz bir olarak kayıtlara geçti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.